Biz şu an Üsküp'te Noel hazırlıklarının başladığı meydana doğru gidiyoruz. Ve her yer artık ışıl ışıl, cıvıl cıvıl olmaya başladı. Ve bakın, Üsküp meydanda ışıklı yıldızlar. Eğer Noel üzeri Makedonya Üsküp'e gelmek isterseniz bu meydanı mutlaka görün derim arkadaşlar. Bakın. Ve meydanın güzelliği. Burada gelip resim falan çekilebilirsiniz. Böyle dev ekranlar var ve artık her yer ışıl ışıl olmaya başladı. Burada arada bir konser verilebiliyor. Noel konserleri. Her gün bir etkinlik mutlaka oluyor buralarda. Böyle bakın, Noel standları kuruldu. Böyle. Bu saatte mesela yavaş yavaş açılıp buralarda satış yapılıyor arkadaşlar.